Tarihte bir gün bir kapı açıldı. O günden bugüne kaç tarih yazıldı. O kapı yeniden açıldı. Her geçen ondan ilham aldı. Her uğrayan muhabbete daldı. Her yolu düşenin bereketi arttı. Ve o kapı açıldı, koca yüzyılı aştı. Tarihin izlerini bu yüzyıla taşıdı. Geçmişine sadık kalarak, her anısını saygıyla yaşatarak restore edilen bu bina, Türkiye'nin ilk belediye binası. Beyoğlu Belediye Binası. Tarihin geleceğe açılan kapısı. Size her zaman açık.